Oy, oy Tuna kızım.
Evet, tamam.
Oy Tuna kızım. Hiç iyi.
Tabii.
Oy.
İyi günler size de.
Ah kızım ah.
Hoş geldin Nidar teyzeciğim, iyi misin?
Hiç iyi değilim kızım. Hiç iyi değilim.
Ay ne oldu? Gel gel otur şöyle, gel bir otur. Otur bakayım. Otur Hüseyin. Hüseyin canım bir bakar mısın?
Tuna?
Bir su getirir misin hemen Nidar teyzeye? Hemen ama.
Ah ha bu senin deli Didar teyzen. Akılsız deli teyzen.
Ne oldu?
Ömrümü nasıl yedim ben o koca kafalan, o kütük kafalan. Ah!
Gel bakayım. Sakin ol bir, al bakalım iç bir şunu.
Oh. Koca değil, ömür törpüsü.
Ne oldu? Yine tartıştınız mı? Kavga mı ettiniz Dündar amcayla?
Kavga mı ettik? Boşanıyoruz. Bitti bu iş. Boşanıyoruz.
Ne?
Eyvahlar olsun. Biz düğün yapacağız derken boşanmak nereden çıktı teyzeciğim?
Ben artık o kütük kafalının daha uğraşmayacağım. Bırakacağım onu, bitti bu iş.
Deme kız. Söyle bakayım ne yaptı kız sana bu keltoş?
Ne etmedi ki? Yedi beni, ömrümü yedi.
Allah Allah. Ya ne oldu bu sefer? Anlat artık, hiç anlatmıyorsun, anlat.
Ya kaygana edecek. Dedi ki pazı yaprağından et. Ben dedim ya bu defa da pırasalı olsun. Pazılı, pırasalı, pazı, pırasa, pazı, pırasa girdik birbirine. Ben onu şimdiye kadar böyle kimseye komşulamamışım. Ama şimdi ha böyle 7 sülalemiz gelsin daha bizi bir araya getiremez. Boşanacak, bitti bu iş. Bize ancak boşanmak paklar.
Ama yani çok da sanki ciddi bir şey yok gibi değil mi?
Aa Tuna Hanımcığım, mavişim yani daha ne olsun?
Bana neler dedi bir bilsen neler dedi. Zaten eve hiçbir şey bırakmadık öyle bardak, tabak, çat. Yekin hepsini vuru kırdık. Hiçbir şey kalmadı.
İyi ki evde değilmişim. Didar teyzeciğim şimdi sen bir sakinleş burada, bir kendine gel, tamam mı? Akşam olunca zaten tatlıya bağlanır zaten.
Yok. Ben eve ebedi gitmem. Diyorum sana boşanacak. Oo, o bana neler dedi biliyor musun? Zaten o kot kafalı da gitmiştir avukata boşanmak için.
Nasıl yani? Hemen mi? O kadar yani?
O kadar yani. Bitti bu iş.
Allah Allah, o kadar ciddi yani bu sefer mesele. Ne yapacaksın?
Ben dedim sen de kalırım ama.
Ha, ben de.
Aa bence çok iyi bir fikir. Ana kız oturursunuz işte.
Ya Ömer'e gideceğim ama şimdi o da beni babasından barıştırmaya uğraşacak. Şimdi onları hiç görmek istemiyorum.
Barışmamakta kararlısın yani.
Kızım eğer sen de istemesen ben gidip bir otele kalırım ha.
Aa.
Ay yok Didar teyzeciğim, hiç olur mu öyle şey, hiç olur mu? Ya ama sen benimle burada koca gün bekleme. Ben sana evin anahtarlarını vereyim. Sen git mis gibi ayağını uzat, şöyle bir dinlen, tamam mı?
Ama kızım sen yoksun eve, ben şimdi ya ayıp olmaz mı kızım?
Aa ne ayıp ayol. Orası senin de evin sayılır. Getiriyor anahtarı. Değil mi mavişim Tuna Hanımcığım?
Al Nidar teyzeciğim sen git rahatla. Bir şöyle güzel bir dinlen, mis gibi uzan, tamam mı?
Sen ne kadar bir hakikatli kızsın. Oy benim güzel kızım. Kurban olurum ben sana.
Sen de öylesin, sen de.
Canım benim.
Hadi.
O kafalı Dündar arayı dursun beni. Bakayım bulabilecek mi? Kot kafa.
Hadi. Kız bana bak.
Hı.
Ev derli topluydu değil mi?
Ay, herhalde yani Zekiye. Oradan bakınca pasaklıya mı benziyorum?
Yani bilmiyorum da şimdi bu kadın akşama kadar bütün dolapları açar kapar biliyorsun.
Ay yok artık daha neler yani.
Ay sen de ne safsın mavişim Tuna Hanımcığım ya. Kadın oğluşuna gelin bakıyor. Her yere bakacak, tozlara bakacak. Yatağın altında toz var mıydı?
Ne? Her gün yatağın altı süpürülür mü canım? Sen süpürüyor musun?
Hmm.
Ay, of, gerdin beni 2 dakikada yine Zekiye ya. Bak kaç oldu saat. Dur arayalım hocaya haber verelim geldiğini.
Tamam tamam çıkıyorum.
Dur şimdi. Hocam Zekiye geldi, yönlendiriyorum. Tamam.
Kız bana bak. Sakın kadına ev kıyafeti diye böyle dizleri çıkmış eşofman falan verme ha.
Zekiye. Gel buraya. Sen yatakların altını süpürüyor musun her gün?
Süpürüyorum tabii. Siz süpürmüyor musunuz?
Hadi canım. <laughs> Yürü hadi.
Çay getireyim mi size?
Su getir, su soğuk.
Tamam.
Hadi.